Benim panik atak rahatsızlığım var mı? Panik kelimesini çok sık duyuyoruz. İşte aslında gündelik hayatımızda telaşlandığımız zaman da ne diyoruz? Panik yapma falan. Ama sonuçta panik rahatsızlığı, panik atak rahatsızlığı en konu bir rahatsızlık ve tedaviyle bir an önce iyileşmesi gereken bir tablo. Peki bu yaşadıklarımız bir panik rahatsızlığının işareti mi? Nasıl anlayacağız? Herkes zaman zaman bir panik nöbeti yaşayabilir. Yani bu işte aniden, beklenmedik bir şekilde gelen o korku, rahatsızlık, bedensel belirtiler, vücudundaki kontrolünü kaybetme hissi herkes yaşayabilir. Mesela asansörde kaldığınızda, kötü bir şey yaşadığınızda insanlar bedenlerinde üzerinde kontrol edemedikleri bir panik nöbeti yaşayabilirler. Ancak panik nöbetlerinin ayırt edici, yani panik rahatsızlığı olması için bir daha bu panik nöbeti gelir mi diye sürekli düşünmek, bundan ötürü hayatının kısıtlanması, dışarı çıkmakta zorluk gibi belirtilerin ortaya çıkması gerekir. O zaman panik nöbetinin ayırt edici özellikleri nelerdir? Panik rahatsızlığı anlamında, panik nöbeti rahatsızlığı anlamında nelerdir? Bunları hızlıca anlamaya çalışalım. Panik nöbetleri beklenmedik bir şekilde, ansızın ve insanın üzerinde kontrol edemeyeceği şekilde bir korkunun, bunaltının başlamasıyla kendisini gösterir ve bir dizi bedensel belirti eşlik eder. En çok gördüğümüz çarpıntı, terleme, titreme, nefes darlığı, nefes açlığı, boğulma hissi gibi göğüste ağrı, bulantı, karında kelebeklenme hissi, ürperme, aniden ateş basması, uyuşmalar, ondan sonra bir takım kontrolünü yitirme korkusu, kendisini garipseme hissi. Yani bazen hasta o kadar yoğun bir şiddetli nöbetin etkisinde kalır ki aklını kaçıracakmış gibi hisseder ve üzerinde denetimi hiç kalmaz ve tabii ki arkada ciddi bir ölüm korkusu ve bunun getirdiği bir dizi tetiklenen domino taşı gibi vücudunda denetleyemediği bir nöbetin içine girer. Ve bu nöbetler eğer ki bir aydan daha uzun sürüyorsa ve o insan iki boyutta ya bu bir daha panik nöbetleri bana olmadık yerde gelir diye aşırı düşünmeye ve kendini kötü hissetmeye başlarsa ve buna bağlı olarak da sosyal, mesleki alanda, insan ilişkilerinde, hayatın doğal işlevlerini yerine getirirken zorlanmaya ve kayıplar yaşamaya başladıysa Ortada bir panik nöbeti rahatsızlığı vardır ve bunun için de tedavi olmak ihtiyacı vardır. Tabii ki bunun tanısını koymak için bir uzman psikiyatrla görüşmek lazım. Panik rahatsızlığı hem ilaç tedavileriyle hem de davranışçı ve bilişsel psikoterapi dediğimiz yöntemlerle son derece iyi tedavi edilebilen bir rahatsızlıktır.